Türkiye Mavi Bayrak yarışında bu yılda ilk üçteki yerini korudu. 50 ülkenin yarıştığı Mavi Bayrak ödüllerinde 2023 yılı değerlendirmeleri sonuçlandı. Türkiye 551 plajı, 23 marinası, 14 turizm teknesi ve 11 bireysel yatıyla bir kez daha dünyada üçüncü oldu. Ülkemizde Mavi Bayrak denilince akla ilk Antalya geliyor. Bu durum bu yılda değişmedi. Turizmin başkenti Antalya, 231 plajı, 5 marinası ve 14 turizm teknesiyle Mavi Bayrak listesinde ilk sırada. İkinci sırada ise Muğla var. Muğla, Mavi Bayraklı 110 plaj, 7 marina ve 4 bireysel yatla yerli ve yabancı turistlerin en çok tercih ettiği turizm merkezleri arasında. Mavi Bayrak dağılımında 3. sırada İzmir yer alıyor. Balıkesir, Aydın, Samsun, Çanakkale, Mersin, Türkiye'nin çok sayıda Mavi Bayrağı sahip illeri. Türkiye'de 13 ilde daha Mavi Bayrak var. Listenin deniz kıyısı olmayan tek Mavi Bayraklı ili ise Van. Van Gölü kıyısında yer alan Tuşba Belediyesi Halk Plajı da Mavi Bayrak sahibi. Türkiye'nin Mavi Bayrak yarışındaki en önemli rakipleri ise İspanya ve Yunanistan. Hedef, gerekli kriterleri sağlayıp Mavi Bayrak sayısını arttırarak yarışta birinciliğe yükselmek.